Aile sahibi olan müşriklere İslam mücahitleri gece baskın düzenliyor diyor. Onların kadınları ve ergenlik çağına varmamış küçük sabi çocuklar. Yani 2 yaşında, 3 yaşında, 5 yaşında sabi da yaralanıyor ve öldürülüyor diye soru soruldu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bak yalan bu. Peygamberin böyle bir ifadesi yok. Onlar da müşrik zaten dedi diyor. Onlar da müşrik toplumundandır buyurdu diyor. Onları da öldürün dedi diyor. Bak görüyor musun? Peygamberimizi nasıl göstertiyorlar? Ya kardeşim bu oynanan oyunlar hiçbir Müslüman tarafından seyredilmemesi lazım. Dehşet verici ya. Çocuk 3-5 yaşında sahabeyi öldür der mi peygamber ya? Kadını öldür der mi peygamber? Şu söz mü ya? Bir de yatıyor, uyuyor, evine diyor baskından bahsediyor. Evine baskın. Gece yarısı. Hiçbir şey olmaz ya. Yiğitlik yapsınlar. Darwinizmin geçersizliği nasıl anlatılır? Daha kapsamlı anlatırsın. Ama bu yüzyılın bir hurafesidir. Bir proteinin molekül yapısı budur. Bunun tesadüfen olması bilimsel olarak imkansızdır. Bunu kimler diyor diye bütün profesörlerin ismini sayarsın. Hiçbir profesör, Darwinist de dahil, ateist de dahil, hiçbir profesör protein tesadüfen meydana gelebilir diyemiyor. Olmaz diyorlar. Yani mutlaka birinin yapması gerekiyor diyorlar. Ya bunu diyeceksin işte bu kadar. Paleontolojik deliller, fosillerin resimlerini yayınlayacaksın. Bu kadar. Yorumu gençlere bırakacaksın. Ve Kur'an'ın yeterliliğine dair açık sarih ayetler var. Allah'ın kitabı yeterlidir diyeceksin. IŞİD'le mücadele, El-Kaide, Taliban'la mücadele budur. Ama sen onun kitaplarını basıyorsun. Mesela bak bu hadislerin de yine bu kitaplar piyasada satılıyor bunlar. İbn-i Mace'de bu. Sahih hadis kitabı olarak satılıyor. İbn Hacer, ehl-i sünnetin göz bebeğidir İbn Hacer. Temel eserlerindir. İbn-i Mace dedim mi adam zaten sahih hadis kitabı. Tereddütsüz uygular. Diyor bak çocuklar, kadınları öldürün. Sahabi çocukları. Bir de müşrik çok yoruma açık bir şey. Çünkü Kur'an'ı yetersiz gördüğünde bir insan, Kur'an'a ilave yaptığında yahut çıkartma yaptığında da müşrik oluyor. Müslümanlar o zaman kırar geçirir birbirlerini. Bu nasıl bir kafa ya?
Çünkü Şiilerin hadis çıkarttığına kanaatleri var, uydurduklarına dair kanaatleri var birçok Sünni'nin. Ve Kur'an ayetlerini de çıkarttıklarına dair yahut ilave ettiklerine dair karşılıklı iddialar var. Ve karşılıklı şirk iddiası var zaten. Vahabi, Sünni ve Şiilerde birbirlerini suçlama şekli dinsizlikle suçlama tarzında oluyor. Dinsizlikle suçlarken de müşrik olduklarını iddia ederek suçluyorlar. O zaman hiçbir Müslüman kalmaz Allah esirgesin. Kırar geçirirler birbirlerini. Bu hadise göre. Bir de çocuk ve kadın öldürme de teşvik ediliyor. Hayır kardeşim, yani ben bir yanlışlık yapıyorsam bana söylesinler, ben anlayamıyorum yani. Ya Allah rızası için anlasınlar, ben anlayamıyorum. Dehşet verici bir durum var. Ya İbn-i Mace Cihat bak. Esra bin Cesseme radıyallahu anh'ten rivayeti şöyle denilmiş. Bir kere Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müşrik muhariplerden aile sahip olanlara İslam mücahitleri tarafından geceliğin baskın düzenliyorlar. Ve bu arada onların kadınları ve erginlik çağına varmamış çocukları da yaralanıyor ve öldürülüyor diye soru soruldu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlar da müşrik toplumundandır. Onlar da müşrik toplumundandır buyurdu. Yani onlar da öldürün dedi. Ya kardeşim dehşet verici, niye peygambere böyle bir iftira atılıyor? Bu peygamber atılmış bir iftira. Dehşet verici ya. Kadınları ve çocukları öldürün diyor. Biz de gece baskın düzenliyoruz. Musevileri öldürüyoruz diyor. Müşrik onlar çünkü diyor. Ya Kur'an'da onlar için Allah ehli kitaptır diyor. Hadi müşrik olduklarını kabul edelim. Ayet diyor ki müşrikleri bulundukları yerden güvenlik içinde alın, canınızı ortaya koyun. Silahlı pusatlı olarak, koruma olarak yanlarında durun. Alın onları güvenli olan bölgeye kadar götürün diyor Allah Kur'an ayetinde. Adamları doğrayın öldürün demiyor. Adam yatağında yatıyor. Mazlum kız çocuğu ya. Uyuyor uykusunda, haberi bile yok. Adam bıçaklayıp öldürüyor. Niye diyor? Peygamber de diyor. Peygamberin emri diyor. Diyanet İşleri Başkanlığı bu fevkalade vahim duruma el koysun. Bu hadislerin hurafe olduğunu açıklasın. Kur'an'ın yeterliliğini açıklasın. Suskun beklemesinler. Hurafe. Kur'an'a göre kesin haram. Ehli kitapla evlenin diyor Cenab-ı Allah. Evlenebilirsin, gidip bıçaklayın demiyor. Sevgiliniz olsun, evlenin diyor. Çoluğunuz çocuğunuz olsun diyor. Sırdaşın olsun, kardeşin olsun diyor. Evli ne demektir ya? Karısı ne demektir bir insan sevgilisi ya. Öldürün ne demek? Bu buradaki ayetin hükmü ne?
Diyanet İşleri Başkanlığı bu fevkalade duruma hemen el koyması lazım.